Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde yine La karar üzerinde bir eser vermeye çalışacağım size. Birçoğunuzun bildiği bir eser Atem Tutem Ben Seni. Eserin daha önce Re kararda dersini işlemiştik. O Re karar üzerinde işlemiş olduğumuz dersimize hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşarak o dersimizde çalışabilirsiniz. Çalışmanızı tavsiye ederim. Bu dersimizde de aynı eseri La karar üzerinde işleyeceğiz. Olabildiğince en basit haliyle eseri sizlere vermeye çalışacağım. Zaten basit bir eser arkadaşlar. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Destek verdiğiniz müddetçe sizler için yeni çalışmalarımız olacak inşallah. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilmeyen arkadaşlarımız, yeni abonelerimiz için yine hatırlatmış olalım arkadaşlar. Aynı zamanda gün içerisinde farklı saatlerde ekstradan fazla ders videoları da yayınlıyoruz. O yüzden mutlaka bildirimler zilini açık tutarak bizleri takip edin ki en yeni çalışmalarımızdan anında haberiniz olsun. Eseri basit bir şekilde baştan sona kısaca çalalım. Daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim arkadaşlar. Eseri bu şekilde en temel haliyle çalabiliriz arkadaşlar. Bakalım nasıl çaldık. Dediğim gibi La karar üzerinde çaldık. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Si bemol iki perdesinden başladığımız zaman, bu arada yine hatırlatayım, bağlama üzerindeki alt tel, orta tel, üst tel bütün nota yerlerini mutlaka öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Yani bastığınız perdelerin adını bilmeniz önemli. Si bemol iki perdesinden başladığımız zaman vurup hemen do'yu alttan çekerek re'ye bir vuruş yaparız yüzük parmağıyla. Pozisyonlara dikkat edelim. Si do re, bakın. Si do re. Tekrar si bemol ikiyi vurup do'yu alttan çekip re'ye bir vuruş yaptık. Si do re. Hemen ardından tekrar do re yaparız. Si do re do re. Evet. Si do re do re. Si do re do re. Bölüm bölüm çalışmanızda fayda var. Si do re do re. Hemen ardından re'ye tekrar vurup do'yu alttan çekerek si bemol ikiye çıkıp do'ya bir vuruş yaparız. Yani re, do, si, do. Bakın re, do, si, do birleştirdiğimiz zaman si, do, re, do, re, re, do, si, do. Şimdi bunu si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re. Üçüncüde re, do, si, do, si, la olarak çıkacağız arkadaşlar. Yani özetlemek gerekirse ilk çaldığımızda si, do, re, do, re, re, do, si, do. İkinci kez tekrar aynısını çalarız. Si, do, re, do, re, re, do, si, do. Üçüncü kez tekrar aynı başladığımızda si, do, re, do, re, re'de bıraktıktan sonra re'den şöyle iki tur çıkarız. Yani re, do, si, do, si, la. Bakın re, do, si, do, si, la. Si'ler bemol iki. La alt tel boş. Şimdi birleştirdiğimiz zaman si, do, re, do, re, re, do, si, do. İkinci kez si, do, re, do, re, re, do, si, do. Üçüncü kez çalarken si, do, re, do, re yaptıktan sonra re, do, si, do, si, la şeklinde boş tel la'ya kadar çıkarız. Sonrasında da bu şekilde bitirebiliriz. Bakın dikkat edin. Üst tel boş, sole vurup do'yu alttan çekerek si bemol ikiye vurduğumuzda tekrar do'yu alttan çekeriz. Yani sol, do, si, do. Dikkat edin. Üst tel boş, sol, do'yu alttan çektik. Sol, do, si, do. Yani sol, do'dan sonra si bemol ikiden tekrar do'ya geliriz. Sol, do, si, do. Si bemol ikiden de boş tel la'yı çekerek la'da bitiririz karar sesinde. Şöyle la, mi notası ikisini basarak alt tel boş. Özetlemek gerekirse son hamlede ne yaptık? Sol, do, si, do, si, la, la şeklinde bitirdik. Bakın sol, do, si, do, si, la yapıp la'da bitirdik. Sol, do, si, do, si, la, la. Şimdi baştan bir tekrar özetleyelim. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Evet. Si bemol iki perdesinden başladık. Si, do, re, do, re, re, do, si, do. Si, do, re, do, re, re, do, si, do. Si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la yaptıktan sonra son hamlede sol, do, si, do, si, la, la. Buraya kadar gelip şu kısmı tekrar alır, e, alabiliriz. Si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la yapıp sol, do, si, do, si, la, la. Yavaş bir şekilde tekrar çalalım. Hızını biraz düşürelim.
Anlayabilmeniz için yavaş bir şekilde çalıyorum arkadaşlar. Si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la, sol, do, si, do, si, la, la, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la, sol, do, si, do, si, la, la. Sanırım anlaşılmıştır. Bakın tekrar çalıp dersi tamamlayalım. Si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la, sol, do, si, do, si, la, la, si, do, re, do, re, re, do, si, do, si, la, sol, do, si, do, si, la, la şeklinde bu şekilde bitirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi eseri daha önce Re kararda da işlemiştik. O dersimizde mutlaka çalışmanızı tavsiye ederim. Eseri Re kararda çözdükten sonra La kararda da çözerek iki kararda da çalarak kıyaslama yapabilirsiniz. Eserleri değişik değişik kararlardan çalabilmek sizler için bir avantajdır. Bilginiz olsun. Bunu daha önceki videolarımızda da hatırlattık. Eseri bölüm bölüm parça parça çalışmanızı tavsiye ederim. Zaten basit bir eser. Zaman zaman basit, zaman zaman zor, zaman zaman orta derece e, derslerimiz oluyor. Seviyenize uygun olan derslerimizi çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Videolarımıza beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.